Sevgili seyirciler, inşaat kazısı sırasında çıkan dev küp Bursa'nın İnegöl ilçesinde hazine sevinci yaşattı. Bütün ilçe 2 metre yüksekliğinde ve hayli geniş olan küpün içinde bütün Bursa yetecek miktarda altın olduğunu düşünüyordu ama olmadı.
Hazine heyecanı bütün ilçeyi sardı. Boş bir arsada yapılan inşaat kazısından tarihi eser özelliği olan bir küp çıktı. Herkes küp varsa içinde altın da vardır diye düşündü. İşte bu düşünce Fısıltı gazetesiyle bütün ilçeye yayıldı.
Milyoner oldum, milyoner! <laughs> Durun, durun lan, atmayın. Altınlarımız çok dağıldı, toplayalım.
Kulaktan kulağa dalga dalga yayılan haber giderek büyüdü. Hatta küp devleşti, içinde var olduğu düşünülen altın kesin vara döndü. Küpün içinde yüklü miktarda altın olduğu dedikodusu herkesin diline düştü.
Bilgi vermiyoruz hocam.
İnegöl'de yaşanan olaya Bursa Müzeler Müdürlüğü ekipleri el koydu. Ekiplerin yaptığı çalışmayla arsadaki yaklaşık 2 metre yüksekliğindeki küp itina ile çıkarıldı.
Yarın çıkartacaklar.
Müze çalışanları küpü çıkarmaya uğraşırken o küpün içini doldurduğu düşünülen altın efsane haline geldi. Küp de efsane olacak kadar büyüktü. Topraktan çıkarılan küp vinç yardımıyla kaldırıldı ve öylece kamyonete yüklendi. Müzeden açıklama gelinceye kadar herkes o küpte altın olduğuna inandı ve bulanlar adına sevindi. Küp inceleme yapılmak üzere Bursa Arkeoloji Müzesi'ne götürüldü. Küpü dolduran toprak büyük bir titizlikle boşaltıldı ve sonunda gerçek ortaya çıktı. Küpte topraktan başka herhangi bir hazine yoktu.